Hayat bir yolculuk. İnişleri ve çıkışları, beklenmedik dönemeçleri ve sürprizleriyle dolu bir yolculuk. Neşe dolu anları ve zorlu zamanları var. Her an bize sabrın gücünü keşfetme fırsatı sunar. Geliştirebileceğimiz en büyük güçlerden biri sabırdır. Sabır, içsel huzurun ve dengeli bir yaşamın anahtarıdır. Hızlı tempolu dünyamızda çoğu zaman gözden kaçan sessiz bir güçtür. Ancak sabır, hayatın karmaşasında bir sığınak olabilir. Yine de direncin kilidini açmanın, ilişkileri derinleştirmenin ve gerçek mutluluğu bulmanın anahtarıdır. Sabır, derin bağlar kurmamıza yardımcı olur ve gerçek mutluluğu bulmanın anahtarıdır. Sabır, pasif bir şekilde beklemek değildir. Sabır, pasif bir şekilde beklemek değildir. Zorluklarla zarafet ve soğukkanlılıkla yüzleşmektir. Zorluklarla zarafet ve soğukkanlılıkla yüzleşmektir. Büyümenin zaman aldığını ve süreci aceleye getirmenin nadiren istenen sonuçları verdiğini anlamaktır. Büyümenin zaman aldığını ve süreci aceleye getirmenin nadiren istenen sonuçları verdiğini anlamaktır. Sabrı kucakladığımızda içsel gücün bir kaynağına erişiriz. Sabrı kucakladığımızda içsel gücün bir kaynağına erişiriz. Bunun da geçeceğini bilerek fırtınalara dirençle göğüs germe kapasitesi geliştiririz. Bunun da geçeceğini bilerek fırtınalara dirençle göğüs germe kapasitesi geliştiririz. Yolculuğun tadını çıkarmayı, her adımın tadını çıkarmayı ve şu anın tadını çıkarmayı öğreniriz. Ve şu anın tadını çıkarmayı öğreniriz. Sabır, özünde, kendimizde ve çevremizdeki dünyada olumlu değişim için güçlü bir güçtür. Sabır, özünde, kendimizde ve çevremizdeki dünyada olumlu değişim için güçlü bir güçtür. Sabır, hayatın her anında bize rehberlik eden bir ışıktır. Eski Yunanlılar sabra Hypomone derlerdi. Bu kelime, sabrın gerçek özünü kapsar ve sadece beklemenin ötesine geçer. Hypomone, zorluklar karşısında direnci, metaneti temsil eder. İlerleme yavaş görünse bile hedeflerimize olan sarsılmaz bağlılıktır. Hypomone, zorlukları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak benimsemekle ilgilidir. Aksamalarla karşı karşıya kalsak bile, azim gösterme cesaretini bulmakla ilgilidir. Bu kalıcı ruh, kişisel tatmin için gereklidir. Engelleri basamak taşlarına dönüştürmemizi ve bizi özlemlerimize yaklaştırmamızı sağlar. Hypomone'yi geliştirerek, hayatın belirsizliklerine cesaret ve zarafetle göğüs germe kapasitesi geliştiririz.
Günümüzün hızlı tempolu dünyasında sabır azalan bir kaynak gibi görünüyor. Her gün daha hızlı ve daha verimli olmamız gerektiği mesajlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Teknolojinin bilgiye, eğlenceye ve iletişime anında erişim sağladığı anlık tatmin çağında yaşıyoruz. Her şeyin elimizin altında olması, sabrımızı daha da zorlar hale getiriyor. Bu gelişmeler inkar edilemez faydalar sağlarken, aynı zamanda bir bedeli de var. Anında tatmin, uzun vadeli hedeflerimize ulaşma yeteneğimizi etkileyebilir. Anlık sonuçlara sürekli maruz kalmamız, bizi hayatın her alanında anında sonuçlar beklemeye koşullandırdı. Sabırsızlık, günlük yaşamımızın bir parçası haline geldi. Hızlı çözümler, anlık çözümler ve anında sonuçlar istiyoruz. Beklemek, artık kabul edilemez bir durum gibi görünüyor. Bu sabırsızlık ilişkilerimize, işimize ve hatta kişisel hedeflerimize sızarak hayal kırıklığına ve strese yol açar. Sabırsızlık, duygusal sağlığımızı da olumsuz etkiler. Sürekli bilgi ve uyarı bombardımanına tutan dijital çağ, duyularımızı kolayca bunaltabilir. Bu da zihinsel yorgunluğa neden olabilir. E-postalar, mesajlar ve bildirimlerle bombardımana tutuluyoruz ve bu da bir aciliyet duygusu yaratıyor. Her şeyin hemen yapılması gerektiği hissi, sürekli bir stres kaynağıdır. Sabrın bu şekilde aşınması, büyüme ve öğrenme sürecinin değerini takdir etme yeteneğimizi baltalıyor. Zorluklarla başa çıkma yeteneğimiz azalıyor. Başkalarıyla derin, anlamlı bağlantılar kurma kapasitemizi engelliyor. Sabır eksikliği, sosyal ilişkilerimizi de zayıflatıyor. Sabır sadece kişisel bir erdem değildir. Güçlü, kalıcı ilişkilerin temelidir. Sevdiklerimize karşı sabırsız olduğumuzda, mesafe ve anlaşmazlık yaratırız. Sabırsızlık genellikle eleştiri, yargılama ve empati eksikliği olarak kendini gösterir. Sözlerini kesebilir, cümlelerini tamamlayabilir veya duygularını önemsemeyebiliriz. Bu eylemler, bir ilişkinin temellerini aşındırarak kızgınlığa ve yanlış anlamalara yol açabilir. Güçlü bir ilişki kurmak, sabır, anlayış ve sevdiklerimizle bulundukları yerde buluşma istekliliği gerektirir. İlişkilerimize sabırla yaklaştığımızda, sevginin gelişmesi için güvenli ve besleyici bir alan yaratırız. İlişkiler bağlamında sabır, bir sevgi eylemidir. En çok önem verdiğimiz kişilerle paylaştığımız bağı besleme taahhüdüdür.
Altıncı Bölüm, Sabır. Her başarı hikayesinin arkasındaki isimsiz kahraman. Her büyük başarının, her çığır açan yeniliğin ve her ilham verici başarı öyküsünün arkasında isimsiz kahramanı bulacaksınız. Sabır. Başarı nadiren bir gecede gerçekleşir. Sayısız saatlik sıkı çalışmanın, özverinin ve vizyona olan sarsılmaz inancın doruk noktasıdır. Ampulün mucidi Thomas Edison'ın hikayesini düşünün. Atılımını elde etmeden önce binlerce başarısızlıkla karşılaştı. Edison'un hikayesi, sabrın gücünün bir kanıtıdır. Bize aksiliklerin yenilgi değil, öğrenme, uyum sağlama ve yaklaşımımızı iyileştirme fırsatları olduğunu hatırlatır. Başarı genellikle, çoğu insanın pes ettiği noktanın hemen ötesinde yatar. Engelleri aşmamızı ve tam potansiyelimize ulaşmamızı sağlayan, sabır ve azimle beslenen hedeflerimize olan sarsılmaz bağlılıktır. Yedinci Bölüm, Bağları güçlendiren, güçlü ilişkilerin temel taşı olarak sabır. Sabır, güçlü ve kalıcı ilişkilerin dokusunu ören görünmez ipliktir. İlişkilerimize sabırla yaklaştığımızda güven ve saygı temeli oluştururuz. Sevdiklerimizin kendilerini özgün bir şekilde ifade etmeleri, hata yapmaları ve deneyimlerinden öğrenmeleri için alan tanırız. İlişkilerde sabır, empati kurmak, kendimizi karşımızdakinin yerine koymak ve dünyayı onun bakış açısından görmeye çalışmak anlamına gelir. Tıpkı bir bahçıvanın bitkilerine sabırla bakması gibi, biz de ilişkilerimizi özenle, anlayışla ve sarsılmaz bir sabırla geliştirmeliyiz.
Sekizinci Bölüm. Dirençli bir zihin. Hayatın fırtınalarına karşı zırh olarak sabır. Hayat beklenmedik iniş çıkışlarla doludur. Zorluklar ve aksilikler kaçınılmazdır. Sabır, zihnimizi hayatın fırtınalarından koruyan güçlü bir zırh görevi görür. Sabrı geliştirdiğimizde, zorluklarla zarafet ve soğukkanlılıkla yüzleşmek için içsel gücü geliştiririz. Olduğu gibi kabul etmeyi, kontrol edemediklerimizi bırakmayı ve yapabileceklerimize odaklanmayı öğreniriz. Sabrı benimseyerek, hayatın kaçınılmaz iniş çıkışlarıyla, zarafet ve cesaretle başa çıkmak için donanımlı, dirençli bir zihin geliştiririz. Dokuzuncu Bölüm. Huzuru bulmak, mutluluk ve tatminin kapısı sabır. Bizi sürekli daha fazla, daha iyi, daha hızlı mesajlarıyla bombardımana tutan bir dünyada, sabır, ferahlatıcı bir panzehir sunar. Bize gerçek mutluluğun ve tatminin dışsal başarılarda veya sahipliklerde değil, şu anki anda bulunduğunu hatırlatır. Sabrı geliştirdiğimizde, her şeyi kontrol etme, sonuçları zorlama, süreci aceleye getirme ihtiyacını bırakırız. Her şeyin kendi zamanında ortaya çıktığına güvenerek, hayatın akışına teslim oluruz. Sabır, daha derin bir huzur ve memnuniyet seviyesine kapıyı açar. Sabrın sessiz kucağında, dış koşullara bağlı olmayan, içimizden kaynaklanan mutluluğun gerçek anlamını keşfederiz.